Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi 157 yeni daimi personel ataması yapmış olacaktır. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, ilan metnine birazdan bakacağız. Sizler başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden 21 Mart tarihinde yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Şimdi detayları biraz aktarmak istiyorum sizlere. Başvuru şartlarında sizlerin 18 yaşını doldurmuş olmanız, kamu haklarından mahrum bulmamanız, Türk Ceza Kanunu'na uygun niteliği olmanız, erkek adayların askeri ilişiği bulunmaması gerektiğini yazmış durumda. Vücut veya akıl hastalığı bulunmayacaktır. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda emeklilik, yaşlılık veya malullik aylığı almaya hak kazanmamış olmak, dul ve yetim aylığı alanlar haricinde arkadaşlar. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken görevden veya meslekten ihraç edilmemiş olmanız gerektiğini, güven soruşturması, arşiv araştırması sonucu olumlu olması gerektiğini yazmış durumda. Zaten ben bu önemli kısımların hepsini derleyip toplayıp web sitemize bırakmış olacağım. Ayrıca hem bu siteye hem bu detaylara erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Başvurular demiş olduğumuz gibi 21 Mart tarihinde başlayacak. Saat 9 itibariyle 28 Mart tarihine kadar saat 23.59'a kadar sizler kariyer kapısı üzerinden yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yine ben başvuru linkini de web sitemize bırakmış olacağım. Onun haricinde kura çekim tarihi, yani herhangi bir şekilde sizler mülakata dahil olmadan kura yöntemiyle atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. 24.04.2024'te TBMM'de saat 10'da gerçekleştirilmiş olacaktır. Yine TBMM'nin resmi internet hesabı üzerinden duyurular kısmından sizler izleyebileceğinizi ekstra belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Bunun haricinde başvuruda bulunan adaylardan 10 katı kadar aday da yedek olarak belirlenmiş olacaktır. Bilginiz olsun. İtirazlar veya diğer tüm kısımları sizler rahatlıkla bırakmış olduğum PDF üzerinden rahatlıkla erişim sağlamış oluyorsunuz arkadaşlarım. Herhangi bir evrak tesliminde sorun yaşadıysanız veya evrak teslim etmediyseniz de bu kez yedek adaylardan çağırmış olacaklarını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Pekala, hangi dalda atama mevcuttur? Onun bilgisini verelim. Sürekli daimi personel atamasında aşçı ataması, bahçıvan ataması, bulaşıkçı ataması, dönerci, el dekor süslemeci, antrenör ataması, garson ataması, kebapçı, kuaför, pideci, pizzacı, resepsiyon görevlisi, taşıma işçisi, temizlik işçisi alımları mevcuttur. Tabi bunların bazı özel koşulları mevcuttur. Kimisinde 2 yıllık deneyim istiyor, kimisinde 1 yıllık deneyim istiyor veyahut da bunların haricinde örnek verelim, antrenör atamasına kimler başvurabiliyor? Antrenörlüğe sizlerin beden eğitimi, beden eğitimi ve spor, beden eğitimi öğretmenliği, rekreasyon, spor bilimleri gibi dallardan mezun olmakla beraber fiilde en az bir yıl fitness alanında çalışmanız gerektiğini belgelemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Diğerlerinde ise 30-35 olarak zaman zaman değişiyor. Hepsini tek tek okuyup çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Sizler rahatlıkla yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden detaylara erişim sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah en kısa sürede atandı haberinizi alırız. Bunun haricinde birkaç atama daha mevcuttur. Onların da bilgisini ilerleyen videolarda aktaracağım. Dediğim gibi bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.